Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan anladığınız üzere çok güzel bir video ile daha karşınızdayım. Bugün size günlük rutin videosu çekiyorum. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Bugün günlük rutin çekiyorum. Yani bugünü baştan aşağı sizlere küçük kısa bir değerlendirme yapacağım. Böyle günlük rutin vlog tarzında bir şey yapacağım. Umarım bu videoyu zevkle izlersiniz. Ben bu tarz videoları çekmekte çok zevk alıyorum. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar böyle aslında makyaj yapmıştım ama gitti makyajım. Üzerimde böyle bir şey var ve altında da etek giydim. Neden giydim hiçbir fikrim yok. Şimdi sizlere ayağa kalkacağım ve kombinimi göstereyim. Niye böyle bir şey giydim bilmiyorum. Aslında dışarı çıkmayacağız. Ama dediğim gibi normal böyle giymek istedim. Bu da şöyle arkadaşlar, ilk olarak şöyle yapayım ben. Evet, umarım güzel bir etektir. Şu an bir dakika biraz yakına geleyim çünkü çok şey oldum. Evet, kombinim bu şekilde, etek giydim. Ve güzel uzun bir etek. Şöyle geleyim. Evet, bugün sizlerle vlog çekmek istedim fırsattan istifade. Şimdi arkadaşlar bugün ders çalışacağım birazdan. Birazdan duşa gireceğim. Sonra ders çalışacağım. Sonra da işte duşa falan gireceğim. Ders çalışacağım. Sonra da böyle artık ne yaparım bilmiyorum günlük rutinimde. Odamı, çalışma masamı falan ilk önce bir düzenleyeceğim. Sonra derse oturacağım. Sonra da işte böyle ayrıntılı bir şekilde ne yapacağım tam bilmiyorum ama o şekilde vakit geçireceğim. İlk öncelikle dediğim gibi duşa gireceğim çünkü saçım çok yağlandı. Kamerada çok belli olmuyor ama saçım çok kirli. Bu yüzden duşa gireceğim. Ve sonra işte üzerimi falan yıkanacağım, duşa gireceğim. Daha sonra belki sizinle birlikte yüz bakımı yapabiliriz. Bakım yapacağım. Sonra da işte bu şekilde derse falan oturacağım. Ders falan çalışacağım. Konu tekrarı falan yapacağım. Sonra biz dün annemle yeni bir test kitabı almıştık. Yeni test kitabından işte fen bilimlerinde mevsimler ve iklim konusunu çözeceğim. Aslında biz mevsimler ve iklim konusunu çoktan bitirdik. Neredeyse 2 ay falan oldu bitireli. Hatta şu an 3. ünitedeyiz neredeyse. DNA'yı bitirdik. İşte DNA'yı bitirdik. Sonra mutasyon, modifikasyon, adaptasyon onları da bitirdik. Sonra biyoteknolojiyi de bitirdik ve yani mevsimler ve iklim zaten 1. ünitedeydi. 2. ünitede DNA ve genetik kod vardı. Sonra onun dışında mutasyon, adaptasyon, işte modifikasyon falan vardı. Sonra o konuyu da bitirmiştik biz okulda. Sonra hatta biyoteknoloji var. Biyoteknolojiye de geçtik ama yeni geçtik sayılır. Ve Basınç konusuna, yani bir yaklaşık bir iki hafta sonra falan basınç konusuna geçeceğiz. Üçüncü ünite basınç konusu ve biraz zor bir konu olduğunu düşünüyorum. Çünkü biraz inceledim falan nasıl bir konu olduğuna dair ve biraz zor bir konu açıkçası. Böyle işin içine biraz böyle matematiksel falan da giriyor. Yani işin içine normalde böyle bu kısmı falan böyle sözel gibiydi. Rahat çözebiliriz. Biliyorsunuz ki fen bilimleri falan sayısal bir ders. Ama dediğim gibi böyle bazı kısımları falan genelde kolay çözebileceğiniz sözel ders gibi o sözel ders gibi konuları vardı. Ama bu basınç konusunun oldukça zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü basınç konusunda böyle işlemler falan yapmak gerekiyor ve ben işlem konusunda sıfırım. Yani işlem konusunda berbat ilerliyorum. Yani işlem konusunda sıfırım. Özellikle de matematikte yani bilmiyorum, çok başarılı olduğum söylenemez. Hiç başarılı değilim neredeyse. O yüzden matematik gibi olduğundan da basınç konusunda böyle işlemler falan gerekiyor. Çünkü biz geçen sene de basınç konusunda işlemiştik ama basınç, yani konu da basınç değildi ama böyle kuvvet falan da ama daha farklı, yani konu da basınç değildi ama yine böyle işlem yaptığımız bir konuydu. Ve bu konuda büyük bir ihtimalle basınçta da işlem falan yapmak gerekiyor. Oldukça zor bir konu olduğunu düşünüyorum. Her neyse. Şimdi de şey yapacağım. Burada çalışma masam falan da çok dağınık. Gördüğünüz üzere. Bilgisayarım var burada çünkü bugün online deneme sınavım vardı. Bildiğiniz üzere okullar artık online'a döndü. Normalde ben online dışında normal yüz yüze gidiyordum. Normal okula gidiyordum ama şu süreden sonra maalesef ki Zoom'dan ilerleyeceğim. Bu yüzden Zoom'dan ilerleyeceğim için girdiğim deneme sınavı da online oldu. Online katıldım deneme sınavına. Bugün KYS'den giriş yaptık. Ve bu şekilde. Bu arada bilmeyenler için ben 8. sınıfa gidiyorum ve 13 yaşındayım. Ve bu arada dün yılbaşı ağacımızı falan da süslemiştik. Birazdan size onu gösteririm. Şimdi bildiğiniz üzere yılbaşına az bir süre kaldı sayılır. 40 gün vardı aslında. Ama biz biraz erken süslemek istedik. Geçen sene çok geç süslemiştik. 16 Aralık gibi falan süslemiştik. Biraz geç süslemiştik. Erken süslemek istedik nedense. Bilmiyorum yani. Yılbaşına erken girmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben duşa gireceğim. Lafı uzatmadan. O zaman kapatıyorum. Duşa girdikten sonra görüşmek üzere. Yeniden merhabalar. Şimdi arkadaşlar duşa girdim. Böyle saçım falan bu şekilde. Duşa girdim ve saçımı çok ıslandı. Şimdi duşa girdim ve kombinim bu şekilde. Şöyle hatta size bir dakika göstereyim. Çünkü duşa girdiğim için üzerimi değiştirmek zorunda kaldım. Burada böyle bir sweat giydim. Bu sweat'i çok beğeniyorum. Bunu ben geçen sene almıştım ama bu sene de oldu bana. Hatta 2 yıl önce falan bile almış olabilirim. Burada altında da böyle bir tight var.
Böyle geleyim, yakınlaşayım. Yani altımda şu şekilde bir tayt giydim. Üzerime de böyle şeyler giydim. Bunu giydim üzerimde. Ve çorabım da. Kombinim bu şekildeydi. Kombinimi gösterdim zaten. Şimdi bu şekilde. Şimdi birazdan çalışma masamı düzenleyeceğim. Onu da sizlere paylaşırım. Bugün günlük vlog çekiyorum. Arkadaşlar şimdi annem markete gitti. Marketten birkaç bir şey alacak ve ben şey almasını da söyledim. Kakao ve süt alacak. Çünkü bugün sizlerle birlikte kakao yani çikolatalı süt yapacağım. Yani tabii bunu soğuk çikolatayla yapacağım. Normal soğuk sütle yapacağım. Normal süt alacak. Bir de normal kakao alacak. Süte normal kakao şey yapacağım ve o şekilde bir kahve tarzında bir şey yapacağım. Canım çok çekti tatlı tarzında bir şey. O yüzden onu da sizlerle birlikte yapacağız ve böyle içeceğim. Ve aynı zamanda çalışma masamı falan da sizinle birlikte birazdan düzenleyeceğiz. Annem geldikten sonra da işte o kahve tarzı çikolatalı süt yapacağız sizinle birlikte. Bu şekilde umarım bu videoyu severek izlersiniz. Şimdi dediğim gibi kombinim böyle. Bildiğiniz üzere evdeyim ve siz diyeceksiniz ki niye sweat giydin diyeceksiniz. Bilmiyorum yani canım istedi. Çok da terlemediğim için bunu giymek istedim. Böyle daha güzel oldu diye. Yani ben çok güzel abartı kaçmadı. Çünkü Kasım'ın zaten sonundayız falan. Bugün yine de 20 Kasım. Ve çok bence abartı kaçmadı. Bugün 20 ya da 21 Kasım tam hatırlamıyorum. Böyle. Şimdi birazdan sizinle dediğim gibi çalışma masamı düzenleyeceğim. Ondan sonra ders çalışacağım ve bu şekilde bir gün olacak. Ders çalıştıktan sonra akşama doğru ne yapacağım bilmiyorum. Saat şu anda zaten bakayım hemen saate. Saat şu anda zaten 5'e geliyor neredeyse. Akşam oldu bile, yani günü yarıladık sayılır. Zaten sizlere 3.30-4 gibi çekmiştim, videoya başlamıştım. Bu şekilde o zaman şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi sizlere şöyle yılbaşı ağacımızı da gösteriyorum. Evet, şöyle yılbaşı ağacımızı hemen. Yılbaşı ağacımız böyle oldu bence. Müthiş oldu.
Arkadaşlar kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Videoya devam ediyorum. Niye böyle bir giriş yaptım hiçbir fikrim yok. Şimdi saçım çok hala ıslak dediğim gibi. Hala kurumadı yani. Çünkü saçım deminden beri topluydu ve şimdi saçımı açtım. Taradım falan. Kombinim de böyle. Burada da kardeşim var. Yaman, ne yapıyorsun? Merhaba de arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. İlk bir şey göstermek istiyorum. Bakkalda ve marketlerde şöyle altın böyle çikolatalar var. Böyle içinden çikolata çıkıyor.
Aynen. Onu Starbucks'tan almıştık biz.
Çikolata çıkıyor. Ben de işte ben de onları biriktiriyorum. Bir tane bende bu var, 1 lira, yabancı bir tane. Bir de Starbucks'tan aldığım bir tane böyle bir tane bir şey.
Bir tane böyle Starbucks'tan almıştık bunu.
Evet.
Her neyse. Şimdi arkadaşlar geçiyoruz bana doğru. Şimdi bu şekilde. Bu arada arkadaşlar kardeşimin kanalına da abone olursanız çok sevinirim. <laughs> Evet, kardeşimin kanalına abone olursanız çok sevinirim. Kardeşimin kanalında aşağı linkini paylaşıyorum. Oradan da kardeşimin kanalındaki videolara ulaşabilirsiniz. Kardeşim 2-3 aydır atmıyor video. Nedeni ben de bilmiyorum açıkçası. Ama dediğim gibi videolar sık sık gelecek kardeşimin kanalında da. Aynı zamanda benim kanalımda da mükemmel videolar, mükemmel içerikli videolar devam ediyor. Şimdi arkadaşlar ben biraz ders çalışmıştım. En son size ders çalışırken gösterdim. Çok ders çalışamadım. Yarım saat falan çalıştım en az. Şimdi burada benim bir dakika. Burada benim şeylerim var. Stabilolarım var ve aynı zamanda Faber-Castell'im var ve ben galiba yani bilmiyorum dünyadaki yani böyle kalem hayranı gibi biri olabilirim. Çünkü yani kalemleri çok seviyorum. Hatta anneme bugün internetten sipariş edeceğim, aldıracağım ona kesinlikle. İşaretleme kalemi. Arkadaşlar şimdi bu şekilde yani kalem falan alacağız ve Yaman kamera arkasında, kardeşim kamera arkasında diyor ki böyle book alırsın diyor ama alacağız.
Gerçekten
Görecek, alacağız. Alacağız. Her neyse. Şimdi arkadaşlar şey yapacağım. Burada böyle test kitaplarım falan var. Yani odam gayet düzenli bence. Kendim düzenliyorum. Yani kesinlikle anneme yaptırmıyorum bu işleri. Yaptırmıyoruz bu işleri arkadaşlar. Yani annelerinize yaptırmayın yani. Anneleriniz yorulur. Her neyse. <laughs> Şimdi Şimdi arkadaşlar şimdi Instagram'a bir post paylaştım. Yani bir resim paylaştım. Bu arada Instagram hesabımı şuraya aşağı linkini atıyorum. Yani pardon, linki diyorum. Instagram hesabımı şuraya şey yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben böyle şey yaptım işte, bitti. Şimdi yemek yiyeceğiz. O zaman yemeğe gidelim. Arkadaşlar şimdi yemek yiyoruz. Burada da yılbaşı ağacımız var.
Çatal kaşık getirdim.
Şöyle bir yılbaşı ağacımız var ve kamera biraz şey gözüküyor ama çok güzel. Şimdi yemek falan yiyeceğiz. Böyle. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şu an balığın en güzel yerinden yiyoruz. Şu an etinden yiyoruz.
Balık yiyoruz.
Balığın etini yiyoruz.
Evet, somon balığı.
Yani bu Evet, somon balığı.
Dünyanın en güzel
En şey içinde C vitamini, E vitamini, yani bütün harfler var. Omega.
Evet, şimdi yiyorum.
Balığın en güzel yeridir arkadaşlar.
Evet, o zaman şimdi yemekten sonra görüşürüz. Şimdi yemeğimizi yedik. Şimdi arkadaşlar şimdi yemek yedik. Burada da kardeşim var.
Evet arkadaşlar, ben bir şey yapabilir miyim yani?
Arkadaşlar şimdi böyle odama geldim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Canım çok sıkıldı. Ama biraz telefona falan bakacağım. Sonra da sizlerle birlikte kahve yapacağız. Kahve derken pardon kahve değil yani böyle kakaolu süt falan yapacağız sizinle birlikte. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi mutfaktayım ve ilk olarak kahve yapacağım. Yani pardon kahve dedim zannedersem yanlış söyledim. İlk olarak sizinle birlikte böyle sütlü çikolata tarzında bir şey yapacağız. Yani kendim yapacağım bu çikolatayı. Nasıl yapacağım diyeceksiniz. Normal kakao, normal süt aldık, bir de kakao aldık ve karıştıracağım. Böyle bir karışım elde edeceğim. Ve bakalım nasıl olacak. Şimdi o zaman sizinle birlikte hazırlamaya geçelim. Arkadaşlar sizinle birlikte çikolatalı süt hazırlayacağız. Şimdi hemen kendime şöyle süt alalım. Sütümüz nerede? Heh, buradaymış. Hemen alıyorum sütü. Sonra kakao. Şimdi arkadaşlar buna hemen koyacağım. Hemen açalım bunu. Makasla açmam lazım. Şimdi arkadaşlar bunu kakaoyu hemen koyacağım. Sütümüzü de hemen açıyorum ama